Kentin en önemli sorunu olarak trafik ve yolların darlığı gösteriliyor. Bu sorunlara ilişkin çözüm öneriniz nedir?
Türkiye'de hangi şehirde trafik sorunu yok ki? Bütün şehirlerde trafik sorunu var. Eskişehir'de de yollar sanıldığı kadar dar değil. Muhaliflerimiz hep ikide birde trafik trafik diye kışkırtırlar. Hatta öylesine akıl dışı şeyler söylerler ki tramvayın trafiğin sıkışıklık sebebi olduğunu söylerler. Buna Avrupa'da bir çocuğa söylerseniz küçük bir çocuk bile gülerek karşılar böyle iddiaları. Kurallara uymayan bir ülkede trafiği düzeltemezsiniz. Polisleri göremezsiniz şehirde, trafik polislerini göremezsiniz. Ancak bir bakan gelirse, bakan geldiği zaman kritik bazı kavşak noktaları vardır. Orada trafik polisi e, yönetimi eline alır. Bakan gittikten sonra onlar da kaybolur ortalıktan. Yine aynı kargaşa, aynı sıkıntılar devam eder. yüz altmış yüz yetmiş kilometre ötede köylerim var. İlçeler deseniz öyle kilometrelerce. Çoğu e, Bursa'dan, Kütahya'dan, e, Bilecik'ten, Afyon'dan daha uzak bana. E, onların da plan görevlerini verdiler. Onların altyapılarını verdiler. Onların altyapı sorunları, yol, su, efendim, e, kanalizasyon, arıtma tesisleri, köylerin plan ve projeleri, köylerde tarım ve hayvancılık politikalarına yardımcı olmak gibi konular. Bunlar daha ziyade. Çünkü Eskişehir'in hemen hemen sorunları yüzde doksan dokuz tamamlanmış vaziyette. Yüzde bir belki yeni yapılar falan oluyorsa onların altyapılarındadır. Eskişehir aslında modern bir şehir. Eskişehir turistik bir şehir. Turizmini daha da geliştirici şehir merkezindeki politikalarımız ise şehir merkezini daha turizmi, turizm potansiyelini daha da arttıracak e, projelerimiz var.
Tabii ki şu andaki en önemli sorunu trafik sorunu. Ama bunu sadece e, kısa vadeyle çözme değil, kısa vadeli projelerimiz var. Ama mühim olan Büyükşehir Belediye Başkanları veya belediye başkanları şehri planlarken, şehri vizyonunu çizerken elli yıllık çizmeleri gerekiyor. Zamanında bunlar hiçbiri yapılmamış. Çevre yol, şehir merkezlerinden çevre yollarına çıkışlar ve yolların alternatif yollarından ilgili çalışmalarımız var. Var. Bazı yerlerde bahçıkla ilgili çalışmalarımız gerçekleşecek. Bunların hepsi hazırlanıyor. Diğer tarafta köprüler var. Yonca yapraklı köprülerimiz var. Kent koridorları açmayı düşünüyoruz. Evet, akıllı kent projemiz var. İnşallah Smart City dediğimiz şehri farklı noktalarda e, şehri yaymayı düşünüyoruz. Sadece bir merkeze değil, bugün on iki ilçesinden, on iki ilçesindeki mahalleleriyle beraber hizmet götürmeye talibiz ve bunu da inşallah hükümetin desteğiyle, Eskişehir'e yeni yatırımlarla, Eskişehir'e yeni cazibe noktaları açarak gerçekleştireceğiz.
Ben üç aşamalı bir plandan bahsediyorum. İnşallah ilk üç ayda halkımıza nefes aldırırız. Yani tedbirler belli.
üç sene içerisinde de, üç sene veya da biraz daha fazla olabilir. Ama kavşak düzenlemeleri, üst geçitler, alt geçitlerle bunlar hiç yapılmadı Eskişehir'de maalesef. on beş senedir kent içi trafiğe pek bir bakılmadı. O varoş tabirini sevmiyorum. Ben de biz kenar mahallelerimiz diyelim, kenar semtlerimiz maalesef çok kötü durumda. Hem imar sorunları, hem altyapı sorunları, hem başka şehircilik sorunları. Yani iki, iki Eskişehir var. Bir böyle medyaya yansıtılan bir yüzü var. Ama bir de medyaya yansıtılmayan ama gerçeği yaşayan bir Eskişehir var. Onun için Eskişehir'i tek merkezli olmaktan kurtarmamız lazım.